Benim karnım acıktı. Çıkıp dışarıda bir şeyler yiyelim mi?
Dışarıda mı?
Evet, şurada yakında bir alışveriş merkezi var. Oradaki kafelerden birine gider geliriz.
İyi de benim buradan dışarı çıkmam yasak.
Yasak mı?
Evet.
Peki kim yasakladı bunu?
Kim olacak Adanalı babam tabii ki. Ben dönene kadar burada bekleyeceksin. Benden izinsiz hiçbir yere gitmeyeceksin dedi.
Peki ne yapalım? Görüşürüz o zaman. Yani şimdi sen benimle birlikte dışarı yemeğe çıkarsan babanın sözünden çıkmış olacaksın, öyle mi?
Evet.
Yürü gidiyoruz o zaman.
Her işte bir hayır var biliyor musunuz? Yani beni buraya getirmeniz çok iyi oldu. Yeni filmde polisi canlandıracağım için yani bir süre polislerin arasında yaşamamda fayda var.
Sen dur dur, ben seni daha çok yaşatacağım polislerin arasında.
<laughs> Çok sağ ol. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Ye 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 ye. Sırıtıp dur, vururum kafanın ortasına.
Ya biraz gergin mi bana mı öyle geliyor?
Adanalı.
Ha ondan acı yiyor tabii sürekli.
Hocam. Yalnız benim çok fazla vaktim yok. Ne soracaksanız sorun. Benim bir an önce katılmam gereken önemli bir iş toplantım var.
Toplantı.
He.
Sen.
Sen.
Allah Allah. Allah Allah.
Tamam.
Ulan Çomar. Ayağında don yok, kafana gül takmışsın.
<laughs> Güllü.
Ulan seni bir dağıtırım, bir daha kimse toplayamaz ha.
Dağıttı. Ben biliyorum bak.
Anladın mı? Yürüyün.
Anladın mı? Arkadaş adam dondu, screen saver'a bağladı, çözülmüyor.
Ya ne yapıyorsun?
Polis merkezinin havasını içime çekiyorum. Ya rolümü yaşarken çok ihtiyacım olacak ciğerlerdeki bu havalara.
Ha anladım. Bildiğimiz manyaksın yani.
Hah, sen de laf sok. Yan yana takıla takıla sen de ona benziyorsun. Ne anlarsın sinemadan sen cilalı kafa.
Engin diyor, haydi Engin.
Geliyoruz başkomiserim.
Yürü. Cila dur bakayım. Şöyle. Sende John tipi var lan. Yalnız bak. Kendine böyle bir memory formatı vermişsin, hiç olmamış. Ya biraz orijinal ol. Marjinal ol. Yaratıcı ol ya. Yapıldı. Tekrara girme, reprodüksiyona gerek yok. Ha dizi oyunculuğunda tamam ama sinemada yemez. Hadi yürü.
Yürü.
Babana yakalanmadan bir an önce gidelim.
Yalnız babam beni öldürecek.
Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Engin getir şu mutlu çifti.
Baş üstüne başkomiserim.
Ya Pala, başka kelepçe mi yok sen bizi bağladın böyle yeni nişanlı çiftler gibi?
Oğlum sen komik misin?
Aslında aksiyon tercihim. Fakat aksiyon komedi neden olmasın?
Şerefsiz. Lan yürü!
Ya kardeşim hem tutuyor hem tepiyor hem...
Bir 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 sabahtan beri kafamı şişirdi. Ulan sövüyorum olmuyor, tükürüyorum olmuyor, dövüyorum olmuyor. Lan kafam lengir gibi oldu ya. Engin, al bunları nezarete götür, ben birazdan gelip ifadelerini alırım.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi bakalım bebişim, gidiyoruz.
Bebişim? Bebişim derken?
Mutlu aşk yuvamıza gidiyoruz. Birazdan nezarette yalnız kaldığımızda göstereceğim ben sana.
Ya Pala başkomiserim, bu bildiğin göstereceğim diyor. Ya bu psikopatla beni aynı yere tıkmayın. Ne o?
Aa!
Nasıl görüyorsa ben oradan bak bak.
Tamam lan! Engin hayır şunları, hayır.
Engin şunları ayır.
Baş üstüne başkomiserim.
Ya bebişim diyor. Göstereceğim diyor. Ya ya artık oradan ben nasıl görüyorsa baba baba. Tipe bak Allah'ını seversen Freddy'nin kabusu gibi.
O ne lan?
Korku filmi. Ondan bilmiyorsun. Ya baksana abi psikopat tipli şuna bak. Ne baksın lan?
Çekil lan.